Arkadaşlar videoyu az önce durdurmuştuk.
Şimdi yeni bölümümüzle devam ediyoruz.
Evet. Şimdi spor aleti olan parka gidiyoruz.
Güneş gitti bile.
Evet. Bakın şurada.
Spor aleti değil, şu arabaların oraya geçeceğiz.
Aa.
Oradan da spor aletlerini kullanacağız.
Evet, doğru.
Spor yapacağız.
Evet, çünkü orada daha farklı şeyler var.
Egzersizler yapacağız.
Doğru.
Başka? Nefes.
Oyunlar oynarız. Bu arada çaktırmayı suyumu aldım.
Suyunu bakabilir miyiz? Bu ne? Mickey Mouse mu?
Minnie Mouse'un Mickey Mouse'u.
Vay.
Bakın Güneş Efendi şurada koşuyor. Baba arada güneşi hep ben olmaz.
Güneş. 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 Nefesin Dünyası'na abone olun. Şimdi size çok güzel
Bir yer göstereceğiz.
arabaları göstereceğiz.
Evet, sonra spor aletleri.
Oyuncak arabalar.
Ha, sen oraya mı diyorsun?
Şuradaki oyuncak arabalar var ya aşkım. Bak.
Doğru. Bakın Güneş Efendi'ye bakın bakın.
Şunlar. Şimdi oraya gidiyoruz.
Güneş doğru yeri bildi ha, yeri bilmeden.
Güneş biliyor tabii.
Vay canına.
Güneş hepsini biliyor.
Evet. Arkadaşlar bakın şurada çok şapşal ve çok tatlı.
Kanalımıza abone olsunlar mı?
Evet, olsunlar.
Onlar için ne söylemek istersin arkadaşların için?
Yani bilmem ki.
Kim bilir?
Ne söylemek isterim biliyor musun?
Evet.
Kanalımızın 8 like'a ulaşmasını söylemek isterim.
8 like, 8 like'ı geçtik zaten.
Aa!
Evet.
Ya. Acaba neden geçti? Bakın. Ben şu balıklı arabaya gidiyorum. Baba.
Efendim. Evet, geldik.
Bakın içi böyle. Bip bip. Bak. Ama burada para gerekiyor.
Güneş de binmek istiyor.
Yanında bir yer daha var. Güneş bak, kameraya bak. Kamera orada.
El sallayın kızlar.
Bip.
Öpücük gönderin.
Bip. Bip bip. Şimdi ha?
Hadi sürün arabanızı. Sürün arabanızı. Balık arabası.
Bip. Hadi biz de şimdi spor aletlerine gidiyoruz.
Öbürüne de binin. Öbürünü de gösterelim. Ha, onu da gösterelim. Oo, bu da
Ama baba videoyu bak kapatma yoksa çok üzülürüm.
gülen kamyonet.
Aa bakın bu da böyle.
Bakalım.
Tam benim sevdiğim şeyden. Bip bip bip. Şimdi şuna bakalım.
Bu da çok tatlı. Aa!
Hepsini geziyoruz ha.
Bakın. Baba içini göster.
Bakalım.
Bip bip.
Gel Güneş. Spor Aa, şuradakilerine de gidelim mi? Gel Güneş.
Gidelim.
Güneş de buna biniyor.
Aa baba güzel.
E burası takıldı aşkım.
Baba.
Dikkatli oluyoruz.
Baba.
Efendim.
Geldi. Hadi başka yerlere gidiyoruz.
Hadi gel Güneş. Gel aşkım. Geldik. Nereye?
Bilmem. Şuralara gidelim bakın.
Güneş. Aa.
Aa.
Ata da binebilirsin.
Yani. Burada şunu hiç konuşturmadık. Tek boyun. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Söyle işte bir şeyler. Çok güzel. O kadar mıydı? Neyse. Tek boyun pek konuşamaz. Ama ben de bu ata binemez. Oh güzel.
Nefes ata biniyor.
Oh binemeyeceğim. Hadi.
Neden binebilirsin?
De de.
De tık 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 tık.
De de. Benim
Güneş sen oraya ayağın uzanamaz. Gel aşkım.
Doğru. Hadi şimdi spor aletlerine gidelim.
Hadi gelin.
Bakın hemen şuradan.
Güneş. Güneş. Sen oraya uzanabilir misin? Hı? Şöyle uzanabilir. Oo. Biz buraya gidiyoruz. Güneş gel. Biz buraya gidiyoruz. Spor yapacağız şimdi. Gel.
Parka gidelim mi?
Buradan, buradan, buradan.
Parka!
Şimdi spor yapıyoruz. Spor videomuzu da çekeceğiz. Bir sürü videomuz var. Sizlerle paylaşacağız.
Evet.
Nefesçim sendeyim.
Hı?
Spor aletlerini kullanacağız.
Evet.
Şimdilik yeni videomuzda görüşürüz.
Kapatıyoruz. Bye bye.